Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Yepyeni bir haftada yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberim. Sohbet serisinde soruma doğru dönüyorum. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor. Evet, buyurun bakalım.
Algımda kocaman bir beden yazıyor. Bedeninle işbirliği içinde olmak, bu hayatın içinde onunla var olduğunu unutmamak, bu varoluşun içinde onunla nasıl yol alabilirim ya da nerede yol almıyorum, yol alıp almadığımı nasıl anlarım gibi böyle algıma bunlar düşüyor. Bunlardan sohbet etmek istiyorum.
Öncelikle bizim ruh, beden diye bir videomuz da var. Ruh, beden ve kalp mi, kalp, akıl, mantık diye böyle bir videomuz var.
Evet, o da var, doğru. Evet, o da var.
Şuraya koyuyorum. Çünkü burada işte ruh diyeceğim, beden diyeceğim, mantık diyeceğim, akıl diyeceğim. Hani o kavramlar birbirine karışmasın istiyorum. Ama ruh dediğimizde artık üç aşağı beş yukarı herkes aslında hani biliyor ki o ben dediğimiz şey en ben değil ama hani öz ben değil de hani benim canım şöyle istiyor dediğimiz o canımız benimiz var ya, hala isteyen bakış açısı olan falan, ona biz ruh diye tabir ediyoruz. Şimdi ruh süptil bir şey ya, yani yok, gaz, hava, <laughs> onun gibi düşünün. Gözle görülür, elle tutulur bir şey değil. Onu sadece algılayabiliyoruz ve hissedebiliyoruz. Ama bunu algılayabilmemizin ve hissedebilmemizin ve ben diyebilmemin, senin bu konuştuklarını böyle bir süzgeçten geçirip içimde bir his oluşmasını neyle hissediyorum? Neyle tadıyorum? Bedenimle. Yani benim bedenim olmazsa ben bu realite <laughs> üzerinde, bu dünya üzerinde, bu gezegen üzerinde eşittir hiçim. Ama hiç dediğimde böyle çok korkutucu geliyor. Sanki o zaman beden yoksa ben de yokum ve hani tamamen yok olacağım gibi bir yere gidiyor. Bu hiçlikten kastım şu, hani ne kadar uca götürmek istersem o kadar uca gidelim diye. Beden bizim için çok önemli bir aksesuar. Beden bizim için çok önemli bir ev. Beden bizim için önemli bir mabet. Beden bizim için önemli bir araç. Bizim için önemli bir süreç, yol, yolculuk, takım arkadaşı, yol arkadaşı, ne derseniz deyin. Beden ve ben, beden ve ruhum dediğiniz andan itibaren ikisinin aynı anda oy birliğiyle karar verdiği şeyleri takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bedenimizin bizim dışımızda bir farkındalığı var. O da tamamen enerjiden oluştuğu için ve kendi işletim mekanizması olduğu için. Bakın, bedenimizin işletim mekanizması bizim kontrolümüzde mi?
Değil.
Çok da değil. Eğer olsaydı nefes almayı unuturduk. Gerçekten unuturduk. Nefes almayı unuturduk, sindirmeyi unuturduk. Sindirirken işte bir şey düşünürken, televizyon izlerken bir şey sindiremezdik. Sindirirken boşaltmayı aklımıza getiremezdik. İşte boşaltırken nefes alıp vermeyi unuturduk. Onun dışında işte gözümüze geldi, gözümüzün arkasından beyne yansıdı görüntü, o görüntüyü analiz etmeyi unuturduk. Bunların hepsi bir şekilde beyin komuta merkezinden, kendiliğinden, kendi içindeki bir sistemin çerçevesinde kendiliğinden oluyor.
Kalkıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, suyumuzu içiyoruz, su kendiliğinden sindiriliyor. Su yakıt olarak kullanılarak aldığımız besinler enerji olarak hücrelere taşınıyor. İşte hücrelerden sonrasında bu enerjiyi farklı şekillerde kullanıyoruz. Yağ depolanıyor, dışarı veriliyor bir kısmı. Bunların hiçbirini biz kontrol etmiyoruz. Ne zaman tuvalete gideceğimizi, ne zaman susadığımızı. Bedenin kendi işletim sistemi var ya, işte buna saygılı olmak zorundayız. Yatma kalkma vaktimiz, yediğimiz içtiğimiz, işte su miktarımız, ne yemek istiyoruz, istemiyoruz, nasıl koşullarda yaşamak istiyoruz, istemiyoruz, ne giymek istiyoruz, istemiyoruz, ne zaman dinlenip ne zaman çalışmak istiyoruz'a bedenimizin de bizimle işbirliği halinde olmasını öngörerek ve onu da bunun içine davet ederek gitmemiz gereken bir şey var. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Şimdi benim canım böyle istedi. Canım şunu istiyor ve şunu yemek istiyorum. Eğer bedenin o şeyle mutlu olmayacaksa, aynı bir çocuk gibi düşünün bedeni. O mutlu olmayacaksa eğer o besini bedenine verdiğinde bedeni sana tepki gösterecektir. Verecektir. Bu arada bedeni şöyle göstermeyecek bunu. Sen benim istemediğimi verdin, şimdi ben sana tepki gösteriyorum. Hayır. <laughs> Bedenin işletim sisteminin içinde fazla olan şey geldiğinde onu ya sindirmekte zorlanacaktır ya boşaltmakta zorlanacaktır. Oradaki o işletim sistemini aksatacak bir eylem yapmışızdır. Hareketsiz kalmışızdır, çok hareket etmişizdir, dinlenmemişizdir. Beden de bizi yönlendirebilmek için ve ihtiyaçlarını bize anlatabilmek için kendince bir dil bulur ve bunu bize aktarır. İşte tansiyonunuz düşer, şekeriniz düşer, bayılacak gibi olursunuz ya da işte bir yerde tökezlersiniz, ayağınızı incitirsiniz ve sizi dinlenmeye yönlendirir. Ya da başka bir yere bakabilmeniz için işte vücudunuzun belli bir yerinde bir araz meydana gelir ve sizin oraya dönüp onun altyapısına bakmanız gerekir. İşte bedeni işbirliğine almanız gereken yer tam da burası. Bedeni işbirliğine almamız gerekir. Çünkü şu anda nasıl biz bu üzerimizdeki kıyafetlerle şu an konforluysak, bunun bizim istediğimiz görüntüyü gördüğümüzde eğer bedenimiz de konforluysa bizim bu işi yapmamıza, o andaki o konforu devam ettirmemize izin verir. Ama bedenimiz konforsuz ama biz istiyoruz. İşte o zaman beden bir yerden bunun firesini verir. Bu da kadınların en çok yaşadığı şeylerden bir tanesi mesela topuklu ayakkabıdır. Gerçekten insan anatomisine aykırı ki evet çok güzeller, evet ben de bayılıyorum bir kadın olarak ama 13 santim işte bilmem kaç inç topuklar ve işte stilettolar, dar, ayağın tamamen anatomik yapısına uygun olmayan o ayakkabılar mesela. Çok güzeller, evet giymek istiyoruz ve evet belki de yürüyebiliyoruz ama onlarla süreçte Çok haşır neşir olduğunuzda bedeniniz bir yerden size onun artık yeter olduğunu söylemek için mutlaka bir araz veriyor. Ayağınızı sürtüyor, kemik yapınız bozuluyor, belinizde bir rahatsızlık oluyor, postürünüz bozuluyor onun üzerine durabilmek için. İşte bedeniniz hem konforlu hem de aynı zamanda sizin istediğiniz gibi kadın ya da erkek olmanız fark etmiyor. Sizin istediğiniz gibi işte şık, modaya uygun ya da böyle sizin o birazcık o dopamininizi de doyuracak şekilde, sizi besleyecek şekilde olabilmesi için hem bedeninizin hem sizin ortak bir birliğe varmanız gerekiyor bu konularda. Yemek içmekten beraber olduğunuz insanlara kadar, işinizden, yani yaptığınız eylemlerden, çalışmanızdan, kazandığınız paradan, paranın harcanmasından, giyiminizden, kuşamınızdan, içtiğinizden, yattığınızdan, kalktığınızdan, saçının renginden, ojenizden, işte erkeklerin parfümünden, tıraşından, sakalından, saç uzamasından, kısaltılmasından. Her şey bedenle beraber işbirliği içinde. Aksi bedenin isyanı ve hiç hoşunuza gitmeyecek şeyler.
Bu arada bedenim bu seninle konuşmaya başladığım zaman o kadar rahat ve konforluydu ki ama şu an belim zonkluyor. Kalçam diyor ki böyle oturmaman lazımdı diyor. Ellerim terliyor. Ya beden konuşulduğunun farkında ya da bana diyor ki bak şu an tam işte böyle oluyor. Buraları değiştir gibi bir şeyler söylüyor. Tam anı yaşamak. Ben de bir oturuşumu değiştireyim. Çok ilginç oldu.
Arada lütfen çok rica ediyorum seni de çekelim. Ben buraya da bir kamera koyup ara ara seni de montajlayalım buraya. Gerçekten burada muazzam şeyler oluyor. Ben çok seviyorum. Sohbet serisi dediğimizde her şeyin bir kurgu içinde yürüdüğünü zannediyorsunuz. Biliyorum ama bunu her seferinde söyleyeceğim. Hiç şey yapmayacağım. Ne soruları biliyorum ne de burada çıkan herhangi bir şey, herhangi bir kurgu. Bunu yapamıyoruz. Güzel. Yani bu bedenin bunu anlatması ama şimdi şunun farkındalığına varman gerekiyor. Bedenin öyle rahattı ama konuşulanlarla sana başka bir şey mi göstermeye çalıştı yoksa aslında öyle rahat değildi ama sen onu bir rahatlık ve rahat zannediyordun da onu fark ettirmeye çalıştı. İşte bu farkındalığa gelmemiz gerekiyor ki bu muazzam. Telefonla oynuyoruz, işte boynumuzu büküyoruz, farkında olmuyoruz. Yatarak telefonla oynuyoruz. İşte bu şekilde oynuyoruz. İşte gözümüz uzun süre temas ediyor telefonla. Bilgisayar başında çalışıyoruz. Bize ne yaptığını bilmiyoruz. Denizde yüzüyoruz, işte gereğinden fazla kalıyoruz, güneşe temas ediyoruz. Biz kadınlar makyaj yapıyoruz. Erkekler losyon, artık erkekler de makyaj yapıyor. Yani makyaj dediğim sadece şu rujdan değil. Herkesin kendine göre bir makyajı var. Saçımızı yıkamamızdan, bedenimizi yıkamamız, temizlememiz, işte ona İşte yok ter kokmamak için sürdüğümüz ürünler, yaşlanmamak için yaptığımız şeyler, kadınların ve erkeklerin yüzlerine enjekte ettirdiği bir sürü şey. Bunların hepsini bedene yapıyorsunuz. Neden? Canımız istediği için yapıyoruz. Niye? Çünkü ben o işte kırışıklıkları görmek istemiyorum. Ne yapacağız o zaman? İşte buraya, buramıza, bir yerimize bilmem işte bir işlem yaptıralım. Çünkü söyleyemiyoruz buradan şey olmasın diye, tıbbi terim onlar. İşte bir işlem yaptırıyorsunuz. Peki bunu bedeniniz istiyor mu o işlemi? Çünkü siz bedeninize onun canını yakacak bir işlem yapıyorsunuz. Siz diyorsunuz ki benim canım yanıyor. Benim canım yanıyor dediğinde bunu sen beden aracılığıyla hissediyorsun. His bedene ait bir şeydir. Duygu ruha, duygunun hisse dönüşmesi ve o duyguyu bizim hissetmemiz ve o duygudan kaçınmamız ya da o duygunun peşinde koşmamızın sebebi bedenimizdeki açığa çıkan his şekli. Dolayısıyla bedenin yoksa hislerin yok. Hislerin yoksa sen zaten bir şey isteyemezsin, talep edemezsin ya da benim canım istiyor diyemezsin. Bunların hepsini deneyimleyebilmek için zaten bedenli olarak bu gezegene merhaba diyoruz. Hani ben geldim, bedenli, bunları deneyimleyeceğim ben, bunları hissedeceğim diye geliyoruz, acısı tatlısı. Bunu yaparken ve aslında sen bu gezegenin üzerinde doğal bir süreç varken, yani işte doğum, bir şekilde büyüme, yaş alma, yaşlanma herkeste farklı şekillerde. Evet, bunu doğal süreçlerde eskiden de yapılırdı. Bitkilerden, oradan buradan koruyucu hekimlik adı altında bir şekilde sağlığımızı koruyup ömrümüzü uzatmak ya da işte daha sağlıklı yaşlanmak, işte kemiklerimizi korumak, bedenimizi daha dinç tutabilmek, zihnimizi, mental yapımızı, psikolojimizi daha sağlıklı tutabilmek için. Evet, ama şimdi biraz bunun ötesine geçtik. Şu an artık işin dozajı biraz artmaya başladı. İşte bu beden farkındalığımızı ve bedeni bizden uzaklaştırıyor ve beden farkındalığımız gitgide azalıyor. Çünkü o kadar çok bizim isteklerimiz bedenin isteklerinin önüne geçti ki şu an piyasada baktığımızda estetik açıdan kadınların gittiği bir yer, erkeklerin gittiği bir yer ve sadece bedenlerinin sağlığının ötesinde sadece görsel kaygıyla, yani o estetik kaygıyla, dışarıya yansıyacak o estetik kaygıyla ya da kendisinin göreceği o estetik kaygıyla bedenlerinin taleplerini hiç görmeden bambaşka bir hale getirmeye başladı insanlar. İşte bu da bizi biraz bedenden uzaklaştırıyor ve beden isyan ediyor. Ne kadar çok buraya uzak yaklaşıyorsunuz, estetik kaygıyla bedeninizi zorlar hale geliyorsunuz isteklerini duymadan. O zaman o da sizden uzaklaşarak daha çabuk yıpranıyor. Hiç farkında olmuyoruz. Yani siz diyelim ki bir kadın olarak Yüzünüzde bir işlem yaptırıyorsunuz daha genç görünebilmek için. Beden onun cezasını size başka iç organlarınızı yaşlandırarak verebiliyor. Erken menopoza girebiliyorsunuz mesela ya da başka bir organınızdan bu size diyor ki bak bir dakika sen bunu böyle yapıyorsun da sen buradan yaşlanmıyorsun diyor ki sen buradan yaşlanıyorsun. İşte ciğerinden yaşlanıyorsun, işte karaciğerinden yaşlanıyorsun, böbreklerinden yaşlanıyorsun ya da işte vitamin başka yerlerinden yaşlanıyorsun diyor ve bunu senin önüne er ya da geç çıkarıyor. Sen istediğin kadar saçını boya, işte yüzüne işlemler yaptır, sağlıklı olmak için sporlar yaptır ya da işte spora git, oranı yağını aldır, buranın yağını aldır. İstediğin kadar genç görün ama iç organların <laughs> genç değil. Dışının, yani bedenin dışının genç görünmesi ve içinin genç görünmesi arasında fark var. İşte ruhla bu dengeyi tutturmamız gereken bir yer var. Bu da çok ciddi farkındalık gerekiyor ve evet bunun üzerine çalışmanız gerekiyor. Ve bunu öğrenmeniz ve bilmeniz gerekiyor. Beden farkındalığı, ruh farkındalığı, bunların ikisinin harmanlanması. Bunlar gerçekten bu kişisel gelişim, spiritüel yolculuk falan diyorlar ya. Tekamül benim hayattaki amacım. Hayattaki amacınızın peşine bunlar olmadan düştüğünüzde hayat amacınız falan filan 100 yaşam daha gelir gidersiniz. Yani sizin bedeninizin ve ruhunuzun o farkındalığı yoksa bu gezegene defalarca onu öğretmek için size amacınız varmış gibi gelir. Belki de amacınız sadece bunu öğrenmek. Yani bu gezegene niye geliyoruz bedenli olarak? Bunu öğrenmeye geliyoruz ama biz çok ulvi amaçların peşinde koşuyoruz. Ya bir kendi bedeninin, kendi mabedinin peşinde önce. Kendi mabedinin bir farkındalığında ol. Kendi bedeninin ki büyük mabetler var ya, hangi öğretinin, hangi dinin peşinde gidiyorsanız gidin, büyük mabetlerin arkasına düşmek, büyük mabetlerin yoluna düşmek sonrasında. Daha bu bizi taşıyan ve o yolculukta bizimle beraber giden bedenin farkındalığında değilsek geçmiş olsun.
O zaman gene böyle bitirelim artık. Bunun üzerine bir şey söylenmez.
Derin oldu, derin oldu, derin oldu.
Evet.
3 kere söyledim derin oldu diye derin oldu. Çünkü şöyle bir <laughs> bende de indi. O zaman bitiriyorum ben videoyu burada.
Teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, bu haftada bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve eşle dostla bu videoları paylaşmayı unutmayın. Hayat paylaşılınca çok daha güzel bir yer ve Academia by Belgin Oturgan olarak bir meselemiz var, bir meselemiz var. Gelip bu meseleye ortak olun, meselemize de ortak olun. Çünkü biliyorum bu doğru bilgiler ve hakikat frekansı paylaşıldıkça erişecek insanlarla beraber oluşacak kritik kütle muazzam bir gelecek yaratır. Haftaya bambaşka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.